Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. İlahi ya Rabbi, bugün Arefe günü, günlerin en özellerinden bir özel ki bugün yapılan bütün dualar kabul olur. Ya Rabbi, bugünün bereketine şu anda <clears throat> Arafat meydanında tekbir getiren, tehlil getiren Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyen, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Geldim sana Allah'ım geldim, senin ortağın şerikin yok, bütün hamdler sana aittir diyen, hacca niyetlenmiş olan ve haccın en önemli ibadeti olan Arafat vakfesini yapan Müslümanların vakfede yaptıkları dualar hürmetine bizi her türlü kazadan, beladan, afetten, musibetten, bizi ve sevdiklerimizi her hastalıktan uzak eyle ya Rabbi. Gençlerimize hayırlı evlilikler nasip eyle ya Rabbi. Genç kızlarımıza, genç delikanlarımıza hayırlı evlatlar nasip et onlara ya Rabbi. Evlatlarını ve onları sağlıklı kıl ya Rabbi. Hayır hasenatımızı kabul eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi temiz eyle ya Rabbi. Kalbimizi temiz eyle ya Rabbi. Yüzümüzü temiz eyle ya Rabbi.